Ama biz ileriyä dooru gideriz da durgunêrız genä o erdä, genä Kongazda. Çünkü sıradakı yarışmacımız genä geldi bizä Kongaz küüyündän. Türkü "Saşka" çalınacek şindi. Sözlär halkın, muzıkayı yaratmış Andrey Palik. Karşılayınız Kongaz küüyündän Mihail Karaseni.
Şuba çotun altında, Saşka, gül-gül üzüm var. O çota bakan, bakan, Saşka, gözüm süzüldü. O çota bakan, bakan, Saşka, gözüm süzüldü. Versene bana şu al basmanı, üzümü sileyim. Üzümü, gözümü sildikçä, Saşka, seni dä anayım. Üzümü, gözümü sildikçä, Saşka, seni dä anayım. Seni bana vermeselär dä, deli mi olayım? Deli mi olayım, kırımı kapayım, kırımı kapayım. Deli mi olayım, kırımı kapayım, kırımı kapayım.
Bıldır uçan turnalar, Saşka, bu yıl da beş oldu. Kimlerä gittin, gözelim Saşka, kiminnän eş oldun? Kimlerä gittin, gözelim Saşka, kiminnän eş oldun? Saa olun.
Mihail Karaseni. Kısadan tanıtalım sizä Mihaili. Benim duuma erim Kongaz küüyündä. Bän duudum bu paalı bana erdä, hem şindiki vakıtta yaşêêrım orada. Bän muzıkaylan danıştım taa küçüktän. Bän pek severim muzıkayı, çoktan hem kendi türkümü yazdım bir kız için. Şindiki vakıtta çalêrım bobamnan düünnerdä. Bän bilmeerim kendi yaşamamı muzıkasız. Bän pek severim onu hem savaşêrım taa ilerletmää kendimi bu sferada. Bu türküyü bän çaldım sizin için. Puannarı alêrız. Stepan Kurudimov 10 puan verdi. Pötr Pavlioglu 9 puan. Elena Fileva 9 puan.
Saa olun.
Hepsi puannarımızı bizim karcaazka yazêr tabelaya. Kim görämeer buradan, var nicä bakasınız orada. İleriyä dooru gideriz, genä uzaa gidämeeriz, çünkü durgunêrız genä Kongaz küüyündän. Bu sabaa özelliklän onnara çetileri çektirdik, ama genä arka-arkaya dizildilär. <laughs> O üzdän sıradakı musaafirimiz genä çıkacek sţenaya Kongaz küüyündän. Türkü çalacek "Anacıım". Muzıka İvan Statovun, sözlär Födor Marinoglunun. Karşılayınız, Marina Nikolaeva.
Marina Nikolaeva hemen döndü jüriyä karşı. <laughs> Marinacık için bölä söleeriz. Bän çekettim çalmaa 6 yaşımda. Pay aldım türlü konkurslarda hem festivallerdä. Moskvada «Улыбка мира», Rumuniyada ilk premiyanın laureatı oldum. Kişinevda «Маленький принц» yarışmasında ilk eri aldım. Çadır kasabasında «Восходящие звёзды Гагаузии» konkursunda ilk kerä ilk erleri aldım. Bölä Marina için söleeriz kısadan. Ama şindi danışêrız bizim saygılı jürimizä. 9, 9, 9. Marina, bunnarı götüreriz Kongaza. Ama biz şindi Kongazdan biraz gideriz taa öteyä dooru. Durgunêrız Baurçu küüyündä. Oradan bizä buraya büün geldi yarışmacımız Lüdmila Tukan. Karşılayınız onu, saygılı musaafirlär, paalı dostlar. Lüdmila Tukan, Baurçu küüyü.
Gelsänä, göräsin, göräsin, gelsänä, kimä sevinerim avşam hem sabaa. Gelsänä, göräsin, yalpak elleşäsin, açık gülümsärkän bakasın bana. Gelsänä, göräsin, göräsin, gelsänä, adım bu cancaz ne yapmaa çalışêr. Gelsänä, göräsin, göräsin, gelsänä, kısmet uygunnuk başlayasın ona. İnan, hiç yok, annamayan hiç yok, ani seni severim bän. Raadım hiç yok, akan yaşım hiç yok. Suudu canım, suudu sendän. Göräsin, gelsänä, beni seslesänä, bülbül gibi şen bän mani çalacam. Gelsänä, göräsin, hodul olmasana, vakıt uçacek nasıl kuş fidandan. Gelsänä, göräsin, göräsin, gelsänä, beni seslesänä, nicä çalacam. Gelsänä, göräsin, kısmet kabletsenä, benim olma pişman. İnan, hiç yok, annamayan hiç yok, ani seni severim bän. Raadım hiç yok, akan yaşım hiç yok. Suudu canım, suudu sendän.
İnan, hiç yok, annamayan hiç yok, ani seni severim bän. Raadım hiç yok, akan yaşım hiç yok. Suudu canım, suudu sendän. Спасибо.
Lüdmila Tukan Baurçu küüyündän geldi bizä. Kısadan Lüdmila için bölä annadacez. Kendisi yazdı Lüdmila: Çalêrım 1998-inci yıldan. Çok erlerdä çaldım. Çok kerä nominant oldum. İlk erlerä çıktım. Düşünerim pay almaa ölä proektlerdä, nicä «Народный артист». Buradan başlêêrız tabii Gagauz Sesindän, sora beki olacek «Народный артист». İsteerim anılmış olayım türkücülük uurunda. Bakacez buna da. Şindi danışêrız saygılı jürimizä. Stepan Kurudimov verer 9 puan, Pötr Pavliogludan alêrız 10 puan, Elena Filevadan aldık 9 puan. Onnarı götüreriz Baurçuya. Saygılı musaafirlerimiz, kaldı bizim son yarışmaya katılannarımız. Onnar Ukraynadan lääzımdı gelsinnär. Bilmeerim, etiştilär mi? Geçecektilär Kievdän Reniyä, Moldovaya, sora Gagauziyaya. Etiştilär mi? Haberim yok. Gelmemişlär. Biraz sora gelärsälär, biz onnarı teklif edecez sţenaya. Lääzım gelsinnär bizä Anna hem Yuliya Mitioglu Ukrayna devletindän. Onnara şindi savaşêrız telefonda çıkmaa, sormaa, ne oldu, çünkü bileriz, ani sınıradan etiştiydilär. Ondan sora haberleşmemiz kesildi. Şindi o zaman verecez jürimizä biraz zaman. Onnar düşünsünnär, saysınnar, karar versinnär, dooru karar versinnär. İstärsälär burada otursunnar, istärseniz ayırı bir odaya geçiniz, ama bizim siiredicilerimizä deyni var taa sürprizlär. Çünkü bizdä burada var taa musaafirlerimiz, türkücülerimiz, angılarını siz çok seversiniz.
Jürimiz kalacek burada sanêrım. Ama deerim, haklarınız var, istärseniz ayırı odaya da geçebilirsiniz. Ama biz taa bir kerä isteerim şükür edelim bizim yardımcıları, angıları karşı çıktılar, bizi çevirmedilär geçirmää deyni bu yarışma konkursunu. Şükür ederiz taa bir kerä bizim genel sponsorumuzu TİKAyı hem TİKA koordinatoru Kişinövda Yaver Demiri. Çok saa olun. Şükür ederiz bizim sponsorları: Türk firmasını İdil, Komrattaki çiçek tükänını Marigül, Komrattaki tükänını Kodak, Gagauziyanın baamsız jurnalistlerin merkezini hem iş adamnarını. Çok saa ol deeriz bizim informatsion yardımcılarımıza: Televizion Bizim Aydınnık, Televizion Yıldız, Radio Hit FM hem Radio Şanson. Saygılı seyircilär, bizim ileriyä dooru yarışmamız gider. Yarışmamız bitti, ama bizim programamız ileriyä dooru gider. O üzdän şindi karşınıza çıkacek bizim musaafirimiz. O geçän yarışmalara bizim katıldı, ama finala çıkamadı. Biz onu büün teklif ettik musaafir olarak. O üzdän şindi karşınıza çıkacek taa bir küçük kızçaaz Komrat kasabasından, türküylän "Çöşmä". Onu sizä deyni çalacek İrina Besarab. Karşılayınız. İrina küçücük taa.
Küüyümün kenarında neredän çeşmä, yolcaazlar bayırlardan su iner içmää. Kim isteer türkü çalmaa, ko gelip gelsin. Küüyümün kenarında su serin içsin, içsin, bir türkü çalsın. Da birdän bir kuş gibi yollanacek çalmaa. İsteyecek kendi burada yaşamaa, kalmaa.
Kim isteer türkü çalmaa, ko gelip gelsin. Küüyümün kenarında su serin, içsin, içsin, bir türkü çalsın.